Buse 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 fake bombayı arıyor.
Fake ne yapıyorsun lan?
Ben A dedim, bomba biliyorum, adam bombayı arıyor.
Fake.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Geçenlerde yorumlarda bir tane izleyicim takım arkadaşlarıma yanlış infolar verip onların tepkilerini ölçmemi istemişti. Hatta demişti ki Intel'den yardım alırsan çok daha güzel olur ve o yüzden bugün çok özlediğiniz Intel'de videomuza konuk olacak.
Selamlar arkadaşlar. Bugün ha, pardon, ben de öyle bir giriş yapayım demiştim.
Bu arada arkadaşlar troll sevgili kavgaları part iki gelecek ama nelerden troll kavga çıkartabiliriz karar veremediğimiz için o videoyu henüz çekemiyoruz maalesef. Hala izlemeyenler için kartlara o videoyu ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz videoya. Hazırsanız bugün birazcık insanların sinirlerini bozacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu maçların hiçbiri dereceli de gerçekleşmemektedir. Yani kimsenin maçını sabote etmiyoruz. Sonralıkla da lütfen videoyu hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Alo, sesim geliyor mu?
Alo alo geliyor.
Alo kardeş, geliyor mu sesim? Ha tamam, eyvallah.
Geliyor geliyor.
Sen, sesin ne güzel la, nerelisin?
Denizli.
La ben de oradayım.
Lan.
Vallahi merkezdeki cami var ya.
Orası neresi?
Salak, merkezdeki parkın oradaki camiyi bilmiyor musun?
Hangi parttan bahsediyorsun kanka?
Denizli'ye deniz var mı?
Burada yok ya. Burada yok abi, benim bot neye sıkıyor?
Orada.
Böyle oyunun ta anasını. B'de adam vardı.
Nasıl yok?
Geri kaçtı herhalde.
Orada iyi bak. Vallahi hepsi B'de.
J T A'da. Yok oğlum A'da adamlar. İrman info atıp durma.
Buraya kuruyor.
Aynen aynen, B kuruyor B.
<laughs>
<laughs>
Kurmadı buraya.
A kırıyordu çünkü.
B kuruyor, B kuruyor, B. A değil oğlum, yanlış info vermeyin.
Bak bak önünde önünde. Zıpla.
Helal.
<laughs> Dedim ama B'deler diye kuracak buraya. Diğeri de site'da muhtemelen, bir saniye.
Aynen aynen, B'ye ok attı.
Öyleyse hilesindir.
B'de B'de sesini duyuyorum.
Nerede ya? Niye dalga geçiyorsun oğlum? Kijoy.
Sen Denizli misin?
Evet.
Aa ben de.
Denizli doğulur kardeş.
Hepimiz Denizli'deyiz zaten. Siz bilmiyor musunuz? Valorant takımdakileri aynı şehre göre yerleştiriyor.
B kurdu, B B B.
Değil mi?
Salak, yanlış yere gidiyorsun sol.
Bakayım
Ha.
<laughs> Evet oğlum B.
bakayım bakayım. Ses yok gibi.
Sen B'ye git.
Ben gidiyorum B'ye.
Git git git. Adamlar B'ye kurdu. Çöz çöz bombayı çöz.
Spike'ın A'da olduğunu biliyor musun?
Oturdum.
Çözdün çözdün.
Nice.
Tek tabanca de.
Helal be!
Helal olsun.
Oğlum deli ettin kendini. Adam yok, gel. Yok demiştim, gelin. Atlamadı, atlamadı.
Pencere pencere.
Atlamadı, dur atlamadı.
Arka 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 arka. Helal.
Helal olsun be.
Katına var ya.
Adam nasıl vurdu beni ama.
Nasıl ulti bas?
Neydi lan o?
Kanka Vandal'la oynayacağım ben.
<laughs>
Bastım
Phoenix ulti açtı kaç.
Götüne yapıştı lan.
Kanka headshot attım gel. <laughs> Lan vurdum.
Adamda Phantom varım.
Bizim eleman Vandal'a ölüyor, adam da Phantom var diyor.
Çaktırma.
Gel gel, oku yok, oku yok burada, bizi göremez.
Hadi ya.
Yok yok yok.
Adamı tarıyorum.
Kayıkhane kayıkhane.
Helal, alamadık ya, tüh kaybettik.
Güm.
Ulan kaybettik ya.
Hay Allah ya. Bu arada arkadaşlar Discord'da beş kişiye yedi yüz kırk V P hediye ediyoruz. Hala Discord'a gelmediyseniz sabitlenmiş yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz.
Kanka C'ye gidelim gel. Oğlum C'ye gidek gelsenize.
Geldim. Bunlar konuşmuyor.
Yönler değişiyor.
Kartlar yeniden dağıtılıyor.
Kartlar yeniden atılıyor.
Size C'ye gelin dedim.
Herkes yerini alsın arkadaşlar.
Ay.
Arkandan gelecek.
Aa, oraya kur.
Oraya vur. Ama ben
Dedim
Ananın amını
ben
oğlum sana.
sikeyim ya.
dedim oğlum, ben vermedim mi infoyu?
Oğlum sen Darli, Darliska'ya benziyorsun. Neydi o karının ismi? Senin sesin ona benziyor.
Neyliska?
Neydi o? Darlika mıydı o? Darlika.
Yok darbuka kardeşim.
Darlika. Darli.
Yok ona benziyor lan. Sesin çok tatlıymış. Piren var mı acaba? Sky beni korur musun Sky?
Amına koyayım.
Değil mi oğlum?
Gel gel ben korurum, dört vurmuşum gel. <laughs>
Paraları Leyla.
Sky sizin gibi güzel sesli bir hanımefendi bu oyunda ne işi var acaba?
Bütün hanımefendilerin sesleri güzeldir.
Lan az önce.
Sky dürüst ol. Şu üç kişi içinden kimin sesi daha güzel?
Sage'in.
Ne paranoya yap. Sesin presi. Ne? Bu killer hep senin için bu arada.
Helal olsun be. Ya bu konu nasıl buraya döndü kardeşim? Bu video, bu video değil.
Harbi ya çocuk şeydi.
otuz iki jet.
yüz elli vurdum jete.
yüz elli nasıl vurdun lan? otuz ikide ben vurdum.
Kanka heal almıştır. A'ya plant attı, bizim şey hala bomba. <laughs> Bası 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 fake bombayı arıyor.
<laughs> Fake ne yapacaksın lan?
<laughs> Ben A dedim bomba biliyorum, adam bombayı arıyor.
Dur. Fake.
Fate oğlum ben sana yarım saattir bomba B'de demedim mi?
Ya neden Marshall geldi? Ben bu silahla oynayamıyorum.
Skinli Marshall olan var mı lan?
Allah Allah. Keşke deseydik de Riot'a sana göre abi nasıl silah verseydik.
Vallahi ya Marshall ne abi?
Bu da Marshall değil hem de Bulldog.
Nasıl ya, Marshall yazıyor.
Neyi bulduk?
<laughs> Oğlum Bulldog lan bu.
Neyi bulduk oğlum?
O elimizdeki silah ne?
Lan oğlum ben bir şey bulmadım. Oğlum bu Marshall'mış ki tek attım ben H S'ye.
Amına koyayım Bulldog bu.
Oğlum ben bir şey bulmadık diyorum sana. Yukarıda yukarıda şeyin orada.
Yukarıda değil, sağında direkt kanka, aynen orada.
Yukarıda.
Oğlum orası yukarısı değil, aşağısı orası.
Öldü.
Öldün. Helal.
Tam öldü o.
Helal.
Beşe basacağım.
Aa.
Nice nice G G G G güzel.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum <laughs> ne yaşıyorsunuz lan?
Oğlum hani can veriyordu? Sage dedi.
O can veriyor.
Kafam mı güzel lan?
Phoenix'in E'si can veriyor dedi.
Taşak mı geçiyorsunuz oğlum?
Ver, vermiyor mu? Vallahi veriyor. Ve Vandal skin olan var mı la? Ben skinsiz oynuyorum.
Oğlum siz pire benim başıma geçmeye mi geldiniz lan? Doğru söyleyin. Bu ne lan? Bu ışınlanma niye buraya gitti bak?
O ne oğlum?
Deminden, deminden şimdiye geldim.
Hayır adamlar bile şaşırdı, sana sıkmayı bıraktı yani, düşün yani o kadar.
Of, çay püskürtmemek için verdiğim savaş, yemin ediyorum.
Ben ben bıçakla oynuyorum. Bu ne lan? Bu ışınlanma niye?
Ay.
Onu yiyeyim, ne yaptım lan?
Heal at, heal at kendine.
O nasıl bir yalandı lan?
Ultiye bas, heal at kendine.
Bir düşman kaldı.
Aldın.
Bomba!
Senin atacağın ya sıçan bebe.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Aa vurdu.
Aha bu yedi. Lan bıçakla bıçakla lan.
Bıçak at, bıçak at.
La vurdum bıçağı la. La bıçakla la. La bıçakla sana la. Ay senin ben eline tüküreyim.
Aa ben kalmışım. dokuz kişi beni mi bekliyorsunuz? İbnelik değil mi? Bekleyin.
Şimdi ben senin anana sövsem.
Ben de yardımcı olsam.
Ha. Ha.
Bir şey değil mi? Kanka bu kız senin de benim de anama söver kanka. O yüzden çok bulaşma buna.
Neredesin?
<laughs>
Aşk olsun.
Üçü işaretlendi.
Yok senden o vibe'ı aldım kusura bakma.
Ya bir kerecik anana şöyle okkalı sövsem ne olur?
<laughs> Ne olur.
Olur mu?
Kanka lava girdi.
Sağ sağ, hayır sağ oğlum sağ.
Yok seni bekle.
Pardon. Pardon.
İşte Max kız oyuncu info.
Neyse. Analar kutsaldır Reyna'cığım.
<laughs>
Şimdi o senin anana sövse haklı değil mi?
Anası kutsaldır dedim işte. Elini öpeyim anasının.
Vallahi bak.
İkinizin de anasının elinden öperim bak.
Belki annemin eli yok.
Long, long çıkar.
Ya belki benimkinin de yok madem bunu düşünüyorsun.
Ayağını öperim oğlum.
Hadi açıkla.
İki portal geldi bu arada.
Ben de ayağını öperim. Oğlum çok tehlikelisin ya.
Ah koptum ya.
Uzak dur benden.
Oğlum sen peşimden geliyorsun.
Portal portal.
<laughs> Allah Allah.
Şş, anamı rahat bırak ha. Benim anama sövme.
Kardeşim senin ananla
Kanka
Peşlerini bırakmayın.
alakası yok olayın.
onun işi benim annemle.
Anam.
<laughs>
Oo. Tipi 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 solda Reyna. Sola geçti.
Sol mu geçti?
Ya yalancı s*** ondan böyle.
Sol sol sol. Baktın ama.
Bir kere olsun güvenim dedim de yok.
Baktın ama.
Var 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 var. Açılmış short var.
Hani oğlum?
Reyna short.
Tamam bekle.
Hepsi A'da lan.
Short var, duydum. Reyna short'a bak.
Ben City'ye gidiyorum. Hadi bakıyorum ya al al bakayım. Oy.
Teşekkür ederim. Helal Reyna, helal.
Ez. Teşekkürler.
Saldıranlar kazandı.
Bu arada anana saygılar.
Annenin elinden öpüyorum arkadaş.
Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
B'ler bu arada. Hepsi B. Gir gir C'ye gir. Adam yok.
Ya yürü git gözünü sevdim.
<laughs> Boş burası.
Ben çıkıyorum, sana güven olmaz. Bu yüzden mesela.
Ne yaptın? Ben sana ne dedim?
Bir şey yapmadım. Neymiş bu yelpaze sevdan da.
Altıma yaptım oğlum.
C long C long.
Oğlum bu Sage'e güvenmeyin ha. Ultin var senin.
Adam C'de.
Oğlum C'de de. Ultiyi açtığın yer süper, yemin ediyorum.
İş gördü mü görmedi mi?
A bu arada. Hepsi A.
Geliyorum.
Short'tan koşuyorlar.
Yahu ne a inanma ya.
A bu arada.
Oğlum adamı son gördüğüm yeni söylüyorum A diye.
Evet sağ ol, gerçekten A'ymış dostum.
Aa işte orası.
Jet kanka senin adın ne?
Aa.
Bir çok tanıdık geldi sesin.
İrem. Tanışıyor muyuz?
Yok kanka boşver.
Oha lan ben
YouTuber'a YouTuber'a benziyor lan sesin. Yoksa o musun?
Allah. Kim? Adı ne?
Kim amına bak.
Hatırlamıyorum da. Mavrik'im neydi öyle bir şeydi.
YouTuber var daha İrem de o mu acaba? Böyle bir jet alıyor.
Yok o değil.
Bilmiyorum. <laughs>
Değil.
<laughs>
Aha çok komik. Ee, bir daha yapma.
Bu arada A plant alıyorlar. Kanka dön dön arkadan A sen sesini duyuyorum dön.
Dönüyor oğlum.
Gel gel.
Emin misin?
Burada evet.
Tamam.
Heaven'a dikkat et ama.
Niye kurmadı oğlum? Aa, kurdu.
Aa, oğlum A'da A'da duydum bu arada.
Kanka burada değil ya.
Oğlum eminim duydum lan.
Sıkıntı yok, döneriz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani saat çok geç, o yüzden böyle çok neşeli olamıyorum maalesef, kusuruma bakmayın. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Daha yaratıcı, güzel ve eğlenceli fikirlere her zaman açığım. Bu tarz şeyleri denemek için sabırsızlanıyorum. beş tane yedi yüz kırk V P için arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord adresimizi hatırlatıyorum tekrardan: discord nokta gg slash warlicia. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.
Bye.